Merhaba arkadaşlar. İlk kez uzun bir e, I G videosu ile sizinle beraberim. Bunu da Doktor Cevdet Tuna'nın Aqua setini size tanıtmak adına çekiyorum. E, setimiz çanta hediyesiyle beraber üyelerimize yüz yirmi dokuz T L'ye gelirken e, müşterilerimize, yani katalog fiyatından bizden ürün alan arkadaşlarımıza da yüz seksen T L'ye denk geliyor. Bu aşamada herkese üye olmasını da tavsiye ediyorum. Bayağı kazançlı. Biliyorsunuz Doktor Cevdet Tuna ürünlerinde üyeler yüzde kırk indirimle ürünleri temin edebiliyorlar. Şimdi ürünlerimize gelelim. Öncelikle çok güzel bir çanta içerisinde geliyor. Çanta hediye olarak geliyor. Bu ürünleri tek tek almak isterseniz, üye olarak almak istediğinizde bu ürünlerin çanta hariç toplam fiyatı yüz kırk üç T L oluyor. Ama çantayla beraber set olarak aldığınızda hepsi yüz yirmi dokuz liraya geliyor. Şimdi içinden böyle bir, e, nemlen, şey, pardon, yüz yıkama jeli çıkıyor. Hemen arkasından serum şeklinde nemlendiricisi çıkıyor. Krem nemlendiricisi çıkıyor. Ve göz çevresi için olan nemlendirici çıkıyor. Şimdi hemen yüz yıkama jeliyle devam edelim. Evet. Kapağını çıkartalım. Bu da e, yine farmasinin yüz temizleme süngeri. Benim elim ayağım diyebilirim. Her şeyi çok kolaylaştırıyor. Şimdi yüz yıkama jelinden bir miktar alıyorum. Şöyle koyalım buraya. Bakalım ne kadar köpürüyor. Çok ıslatmışım. Evet, bayağı bir şöyle görmeniz için çok güzel köpükleniyor. Gözümüzü yakıyor mu test edelim. Kesinlikle bir göz yanması söz konusu değil. Ben bu süngeri çok seviyorum. Gerçekten e, büyük bir kurtarıcı. Kesinlikle hani böyle e, yüz, e, özellikle makyaj temizliği sırasında sıkıntı yaşayanlarınız varsa kesinlikle tavsiye ediyorum. E, zerresine temizliyor. Hani o elektrikli tabii ki te-, yüz temizleyiciler de var ama bu çok rahat. Artı şöyle bir cebi var. Bu cebe isterseniz e, ben e, kendi kullanış şeklimi söyleyeyim. Buraya çay ağacı sabunumu koyuyorum. Hani makyajsız geçirdiğim günlerde sabah uyandığımda hemen iki dakikada onu köpürtüp, zaten sabun içinde olduğu için köpürtmesi falan çok rahat oluyor. Ama makyaj yaptığımda tabii daha böyle etkili yüz temizleme jelleri kullanıyorum. Evet. Sanırım full temizliği sağlamış olduk. Süngerimi yıkayayım. Sünger hemen kuruyor. Dediğim gibi çok memnunum. Herkese tavsiye ediyorum. Yüzümüzü Şöyle güzelce yıkayalım. Evet. Şimdi kullanım talimatına göre gidiyorum. Yüz yıkama jelinden sonra serumu kullanmamızı öneriyor farmasi. Aynen bu şekilde ilerliyorum. Buraya basıyorum. İçine sokup bırakıyorum. Tüp zaten otomatik olarak doluyor. Benim biraz elim bol. Ben biraz bol bol kullanmayı seviyorum bu tarz şeyleri. Sanki yüzümün daha bir emdiğini hissediyorum. Şurayı da alalım. Gençken böyle değildi ama <laughs> yaş kırka geçince ister istemez bir bolluk geliyor. Hani sanki daha fazla kullanırsam daha çok işe yarayacakmış gibi geliyor. Şimdi bu serum nemlendirici serum. Bunu sürdükten sonra nemlendirme kremine e, ihtiyaç olacak mı emin olamadım. Çünkü gerçekten e, yoğun hissediyorum. O ferahlığı, rahatlamayı hissettiriyor. O yüzden e, ayrıca yanında gelen kremi kullanmak mantıklı mı bilmiyorum. Zaten bunun kuruması da biraz zaman alacak. Hani cildin emmesi. Çünkü hala böyle bir kayganlık, bir yumuşaklık var. Bence ya serum ya da krem tercih edilebilir temizleme sonrasında. Hani e, haftalık bakımlarımızda şöyle el, elimin terslerine de nemlendiriciyi sürelim. Çünkü hala bir şey var. O nemliliği hissediyorsunuz. Şimdi bunun üzerine krem sürersem sanki biraz şeymiş gibi gelecek. Hmm, gereksizmiş gibi geliyor. Ama şimdi size tanıtım yaptığım için kremden de bir parça sürelim. Bir de ilk kez deniyorum. Sizinle deniyorum. Şöyle çok az kullanalım. Yanak üstlerimizde. Bir de çeneme alalım. Evet, kremin biraz daha ım, tok bir şeyi var, hissiyatı var. Ama e, serumun üzerine hani serum çok ıslak bıraktı yüzümü diye düşünürken yok, serumun üzerine de çok rahat bir şekilde kullanılabilirmiş. Hatta daha fazla bile kullansam bir sıkıntı olmayacak gibi gözüküyor. Evet, kırk yaştan sonra önemli olan gıdık bölgesi.
Bunun da masajının nasıl olduğunu da bilmiyorum. Birçok internette takip ediyorum. Kimisi böyle yap diyor, kimisi böyle ger diyor. Her yolu deniyorum gerilsin diye. Ben e, tüp mide ameliyatıyla kırk yedi kilo verdim. Bu yüzden sarkmalarım başa bela. O, o yüzden görünen bölgelerimde sarkma olmaması adına elimden geleni yapıyorum. Evet, göz çevresini de açalım. Bunu çok az kullanacağım. Farmaside ilk eğitimlerimde öğrendiğim şey göz çevresinin normal e, yüzümüzdeki cilde göre yedi kat daha ince olduğu. Bu yüzden minimum baskıyla masaj yapılması gerektiği, yani bir şey sürüleceği zaman minimum baskı olması gerektiğiydi. Elimizde de baskı kuvveti en düşük olan parmağımız yüzük parmağımız. Yani elinize şöyle deneyebilirsiniz. Bakın, işaret parmağınız, orta parmağınız, yüzük parmağınız, hatta serçe parmağınız daha kuvvetli. Yüzük parmağınızın baskısından. Yüzük parmağı neden bilmiyorum. Hani bir şekilde baskısı az. O yüzden de bize göz çevremize bir şey süreceğimiz zaman ilk olarak bunu öğretmişlerdi. Yüzük parmağımızı kullanalım diye. Tabi bunun da şekli var. Şöyle tutup tutup çekeceksiniz. Sanırım oldu. Evet, günlük nemlendirme rutinim olacak diye tahmin ediyorum. Dediğim gibi yüz yirmi dokuz liraya üyelerimize özel çantasıyla beraber, ücretsiz kargosuyla beraber temin edebilirsiniz. Eğer üye değilseniz en yakınınızdaki bir üyeye ya da bana ya da Instagram'da herhangi bir farmasiciye ulaşırsanız bu ürünü temin edebilirsiniz. Dediğim gibi amacım hani gelin bana üye olun, beraber benim ekibimde olun tarzında değil. Herkesi bilgilendirmek adına çok e, yurt dışında bu ürün çok daha öncesinden çıkmıştı. Takip ediyordum. Niye Türkiye'de yok dedim. Hatta bir de akne serisi var yurt dışında farmasinin e, müşterilerine sundu. Onu da çok merak ediyorum. Ergenlik döneminde bir kızım var. Herhalde e, onun çok işine yarayacağını tahmin ediyorum. Çok bek- merakla bekliyordum. Şansıma da çanta hediyesi olunca, ki bence de bence kullanılabilecek bir çanta. Dediğim gibi içinde göstereyim tekrar size. Yani güzel oldu. İlk fırsatta denedim. Bu, bu vesileyle de ilk uzun videomu da çekmiş oldum. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım bunaltmamışımdır. Umarım güzel bir deneyim olmuştur. Çok teşekkür ederim bana zaman ayırdığınız için.